Aşağıdakilerden hangisi bir irrasyonel sayıdır? Yani rasyonel olmayan bir sayıdır diyor. A şıkkındaki devirli ondalık gösterimle C şıkkındaki devirsiz ondalık gösterim rasyonel sayıdır arkadaşlar. Yani ister devirli olsun ister devirsiz olsun bunlar her zaman rasyonel sayıdır. Yani bunlar aslında bir kesirin farklı bir gösterilişidir. B seçeneğinde kök 25 bölü 5 demiş. Kök 25 5'e eşit olduğundan yani 25 kökün içerisinden 5 olarak çıkabiliyor. Dolayısıyla 5 bölü 5'ten burası 1'e eşit olur. 1 de bir rasyonel sayıdır. Daha doğrusu şöyle de diyebiliriz. Köklü bir sayı var da ve bu kök içerisindeki sayı kökten kurtulabiliyorsa bu rasyoneldir arkadaşlar. D şıkkındaki cevap da irrasyoneldir. Neden? Çünkü 216 tam kare sayı olmadığı için kökten kurtulamaz. Biz bunu 36 çarpı 6 şeklinde yazıp 6'yı kök dışına alsak bile buradaki 6 sayısı kökten çıkamadığı için irrasyonel oluyor.